Selam arkadaşlar, ben İlker ve bu videomuzda çok faydalı olacağına inandığım bir bilgiyle karşınızdayım. Aslında bu çok basit bir bilgi ama bilmeyen için tabii ki her zaman zor oluyor. Nedir bu bilgi arkadaşlar? Bilenler bilir, Facebook'ta şöyle bir özellik var. Hemen görüyorsunuz zaten buraya da bildirim geldi video esnasında. Birisi fotoğrafımızı beğenmiş. Ne? Kapak fotoğrafını. Aslında ben kapak fotoğrafımı bilinçli olarak paylaşmadım. Kapak fotoğrafımı nasıl paylaştım? Kapak fotoğrafımı ben değiştirdim. Otomatik Facebook'ta böyle bir özellik olduğu için Facebook bunu herkese açık bir şekilde paylaştı. Ben bunu nasıl engelleyebilirim? Kapak fotoğrafında veya profil fotoğrafında. Şimdi buna bakalım. Profil fotoğrafını paylaştığınız zaman kendi zaman tünelinize bu şekilde düşecektir arkadaşlar. Hemen düşecek. Yani en üstte düşer burada. Ben eski paylaştığım bir profil üzerinden göstereceğim. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra hemen fotoğraf bu şekilde açık, e, açılması gerekiyor. Burada üç nokta görüyorsunuz. Bu üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar ve burada hedef kitleyi düzenle var. Hedef kitleyi düzenle dedikten sonra ben bunu sadece ben olarak değiştirdiğim için bu profil fotoğrafını artık sadece ben görebiliyorum. Ama bu ilk paylaştığınız zaman herkese açık bir şekilde, tekrar girelim, herkese açık bir şekilde gözüktüğü için profil fotoğrafınızı herkes görüyor. Yani siz bunu bütün herkese paylaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu sadece arkadaşlarım olarak değiştirebilirsiniz. Veya görmesini istemediğiniz bazı kişiler vardır. Mesela annenizden babanızdan gizli gizli gezmeye gitmişsinizdir. Onların görmesini istemiyorsunuzdur. O zaman şu kişiler hariç deyip buradan seçebilirsiniz. Veya sadece ben dersiniz. Veya da belirli arkadaşları seçebilirsiniz. Burada seçtiğiniz kişiler görecektir sadece. Bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Bunu paylaşır paylaşmaz yaparsanız kimse görmeden siz bunları değiştirmiş olursunuz. Ama birisi gördükten sonra yaparsanız o gören artık görmüştür. Onu değiştiremezsiniz. Sadece ben olarak yapıyorum. Bundan sonra bu profil fotoğrafını sadece ben görebileceğim. Diğer insanların zaman akışında olmayacak arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadarlık olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı veya haftalık videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.